Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ın ikinci bölüme devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere şurada kalmıştım. Ee, yine evler buldum arkadaşlar. Madenlere falan girdim. Evler buldum falan falan filan. Ee, bizim evin yolu neredeydi bu arada? Ha, buradaydı. Yeni evler yaptım. Başka uzak yerlere taşındım. Sizden dolayı çekmediğim için özür dilerim. Çünkü yapacağım bir şey yoktu. Ölecektim yani. Açlıktan. Çünkü gittim başka yerlere. Yani geldim, taşındım, buralara kurdum, vurdum. Şimdi bugün bu bölüm ne yapacağız derken e, bilmiyorum. Şu yerleri bir dakika kazalım. Taş yapacağım ben bu arada yerleri bir dakika. Bunları yapacağım. Şimdi yataklar kırılmıyor. Bir şey kırılmadığı için yatakların kırılması gerekiyor ama bilmiyorum niye kırılmadığını. Ama şunları kıralım. Hızlı sürecek zaten arkadaşlar. Şunları kırdığım için de sizden özür dilerim. Çünkü yapacak bir şeyim yok. Ya da güzel bir orijinal taş dizesem mi? Yok ya. Şöyle. Taş bayağı topladım. Bayağı bir taş kazdım. Kazdım. Bayağı bir kazdım hatta. Ve kazmak zorundayım. Altına da bir taş koyalım arkadaşlar. Şimdi bu bölümde chestleri, bazı taşlarımızın on demirim var. Bu arada ben on demiri bir dakika şu orijinal taşlardan yapayım biraz. Bunları orijinal taş diyorum. on demirim. Bir dakika şuradan tatladım. on demirimi ne yapacağız dersek ısıtacağız ve on demiri de, de madenden buldum. Şu alttaki maden. Şu gereksiz aletleri bırakacağım. Bunlar gereksiz şu an. Bana tatlı lazım. Ben tatlı alayım şurada. Kömür bulmak istiyorum. Hiç kömürüm kalmayacak yani. Yakında biraz odun alayım. Ben şöyle. Tamam, şimdi dışarı çıkalım. Şöyle. Buraya da taştan şey yapacağım. İstediğim. Burada inek falan var. Gördüğünüz üzere buralarda var. Sınırsız su kaynağı yapacağım. Şu cobblestone generator yapacağım. Niye dersiniz? Yani habire oraya gidip kazamam yani ben de. Ben bulacağım. Uzaklaşmayacağım o yüzden. Bu kadar uzaklaşmayacağım. Yani sadece survival için. Bu için biraz ağaç kazalım. Bu arada texture pack gelecek. Texture pack'i bir on üç nasıl yüklendiğini biliyorum. Onu yükleyeceğim yani. Yüklemeye çalışacağım. Biraz ağaç keselim. Sonra direkt bir yerlere bakalım. Yani macera yaşayalım. Madenlere inelim falan falan filan. Bu bölüm biraz uzun sürebilir.
Yani bilmiyorum niye uzun sürdü yani. on beş dakika geçmeyecek. Gene niye dersiniz? YouTube'u yani yasakladığı için. Buradan Kerem Eren T V'ye selamlarımız olsun. Onlar da bizim Onur ve Eren arkadaşlarımız. Buradan Berker Büyüksel ve Efe Cama'dan hepsine e, selamımız olsun arkadaşlar bu arada. Çengelköy İlkokulu'nda okuyorum bu arada. Bayağı dokuz demir olmuş. Ne yapsam bilmiyorum. Ne yapsam. Zırhı yaparsam biterim. Baçık yapayım bir tane. Uron Trapdoor mu yapsam? Kask, kask yapayım bir tane de. Tamam. Bu da pişti. Bunu boş kalan demirleri buraya koyalım. Şimdi başkıtta bir tane su dolduralım. Su kaynağı yapacağım çünkü. İki tane su doldurmam gerekiyor. Su kaynağı için şöyle ardalım. Hemen evimizin içine yapacağım bu arada. Şöyle. Dört tane yeri açacağım. Hemen yapayım. Hatta altını da taşla kaplayacağım. Hemen çıkayım. Hemen taşımı koyayım. Suyumu şu çaprazını dört defa dolduracağım. Niye düştüm ben? Pardon. Şuradan doldurduğumuzda de yandan üç defa al dağılacağım. Bir tane daha mı yapsam ya? Yapsaydım. Hemen bir tane daha hızlı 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 alayım. Götüreyim. İkinci su kaynağımı da yapayım. İki yere alacağım. Şimdi iki, iki tane daha da bitiyor arkadaşlar. Bir tane daha alayım. Bunu da buradan koyuyoruz. Sınırsız su kaynağı bitmek üzere. Hop, tamam, bitti. De, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hop, sınırsız su kaynağı. Burada istersen yüzerim belki. Sonra ne yapalım? Gidelim keşfedelim bir yerlere. Maden var mı burada bayağı? Maden bulmak istiyorum. Maden sesleri geliyor. Burada maden vardır be. Bence vardır arkadaşlar. Gidelim, gidelim. Ya şeker kamışı ye. Çok severim şeker kamışlarını. Şuradan biraz su alayım. Ne olur ne olmaz. Bir dakika. Şeker kamışlarının içinde gözükmüyor. Patla, boşuna patlar.
Bunları dikeceğim. Hmm, çiftliğini kuracağım yani. Bunları keselim, bana lazım oluyor derken kaçma. O ne çıktı? Güzel. İki deri. İşime yarar yani. Arkadaşlar arkadan ses geldiği için özür dilerim. Bundan dolayı sizden özür dilerim arkadaşlar. Ha, teyzemin sesi geldi. Ömer nerede dedi. Şu ineği de kesin. Ben hiçbir şey yapacağımı bilmiyorum. Mod mu yüklesem, ne yapsam? Üç tane daha. Şimdi biraz gezelim. Maden bulsam evimi kaybettim ben. Evimi kaybettim ben. Daha iyi biliyorum evim nerede. Şurada. Kaybetmemişim. Ben bir çizgi yapayım evime isterseniz ya. Kardeşimin sesi geliyor, ağlıyor. Bundan dolayı sizden özür dilerim. Biraz taş alayım şuradan. Evimin üstüne bir tane çizgi yapacağım. Şuradan çıkalım. Yapmak zorundayım yani, evimi kaybederim, kaybederim. Sıkıntılara girmeyeyim. Tam şuraya. Buradan atlarsak ölür ha. Bize su yağdırırız. Bu kadar yeter bence ya. Hı. Olmadı ama olsun. Yine de olsun. Canımız gitti ama olsun. Şimdi arkadaşlar biraz madene inelim. Madende iyi, iş, iyi işler yaptım ben. Bayağı iyi iş yaptım. on tane demir buldum. Şu ileri doğru kasayım biraz. Gazayım. Hop, gaz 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 gaz. Buradan çok şey toprak çıkıyor ya. Sinir oluyorum çok toprağı. Topraklı. Üf, kazarım böyle. Niye kazıyorsun dersen habire değiştir değiştir insan sinir oluyor. Canım bu arada çok az. Aa, kömür. Bunu koymam hatta gerek yok. Belki aşağısı madeni nedir? Şuraya koyayım ya bir tane. Bir alt kat daha gidiyor.
Çok güzel. Bayağı buluruz burada. Damar bulduk. Damarın köküne geldik yani. İyi. Kümeler çıktı. Madenimiz. Şu an hayatta kalabilecek durumdayız. Yani kömürsüz falan değiliz arkadaşlar. Al şunu, al şunu. Şunları kazmadan korkuyorum çünkü madene düşebilirim her an. Daha var abi, ne yaptık biz? Biz buradan on tane, oy, onu geçer abi. Biz bunları bir kazalım. Hemen kazayım şunları. Hemen kazalım. Bu arada, bu arada Agari'ye videom gelecek.
Gel çay içelim hemen.
Tamam ana teyze, pardon.
Şunu hazırlayayım öyle gel.
Tamam. Teyzem geldi arkadaşlar. O, o da yani. Oo, baya bir level atladık arkadaşlar da. Abi damar yeter ama ya. Ne güzel zaten. Şuraya da kazayım arkadaşlar.
Çok da kalacağım ha. Kimler konuşuyorsun sen?
Ben video çekiyorum teyze.
Ha.
Hı hı. Aa, hemen şunları, aha, taş kazmam bitiyor benim. Arkadaşlar. Hemen şuraları da kazacağım. Çok güzel damar bulduk. Yani kömür madeni iyi.
Bugün soğuk evin içi ha.
Şu kazmamı bitireyim. Çıkacağım buradan. Kapatacağım burayı. Ben daha bir şey çıkmaz diye umuyorum. Bunun altında madenler var. Bulamıyordum ama madenler. En altı kadar kazsam bulur muyum? Şimdi bu kadar gidip aa, taş kazma yapalım. Taşımız bayağı olmuş. Ay bir dakika. Tamam, şimdi taş kazma yapalım. Şurası da çok güzel. Burası da böyle eve gidiyor. Burayı kazdım. Buradan girdiğimize göre burası. Burası da burası çok karanlık. Burayı da aydınlatacağım. Şimdi hemen şeker kamışlarımı ekip videoyu bitireceğim arkadaşlar bu arada. Yani şu an iki dakika sürem kaldı. Hemen şu şeker kamışları ekip video bitireceğim. Oo, bir dakika. Akşam. Sabah olsun. Bir dakika. Hemen sabah olsun. Tamam. Açım bu arada. Hemen ölmeyeyim. Ölmeyeyim diye bir yemek yiyeyim. Hemen şunları alalım. Yumurta bu arada çok güzel.
Gelmezse giderim diyor.
Beni görmezse çok güzel olur. Şunları da şuraya dikeceğim. Hemen kaçalım. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar video bitireceğim şimdi. Şu iskeletonla. Gel gel şu canım olsun. Neredesiniz? Vurma lan, vurma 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 vurma. Her şeye vur. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Öteki bölümümüzde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Tavuğu da buradan selam gönderiyoruz. Görüşürüz. Bay bay.